Evet, tahmin edebileceğiniz gibi bizim bugün heyecanımız çok büyük. Çünkü gerçekten de Siltaş Panorama bir hayalle başladı. Günler, geceler boyunca planlandı. Her detayı incelikle tasarlandı. Zor zamanlarda cesaret gerektiren büyük adımlar atıldı. Ve bu emekler sonucunda Siltaş Panorama, Pendik'teki en büyük kentsel dönüşüm projesi konumuna ulaştı. İşte tüm bunları iş dünyasındaki kırk yıla aşkın köklü geçmişi ve insanı merkeze koyan anlayışıyla iki bin on bir yılından bu yana kente değer katan yapılar inşa etmeye odaklanan Siltaş Yapı başardı. Bu başarının arka planını sizler de merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu nedenle sözü fazla uzatmadan toplantımızın ev sahiplerini, ülkemizin geleceğine büyük bir inanç duyan ve bu inançla ellerini taşın altına koyan değerli iş insanlarını alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim. Siltaş Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İhsan Özdemir. Siltaş Yapı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Murat Özdemir. Ve Siltaş Yapı Satış ve Pazarlama Koordinatörü Sayın Erdinç Tunç. Hoş geldiniz. Buyurun. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Ben bu kadar heyecanlıysam sizleri düşünemiyorum. Ancak bunlar haklı heyecanlar, en güzel mutluluklar. Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli misafirlerimiz. Şimdi sizleri zamanda bir yolculuğa çıkarmak istiyoruz. Hep birlikte Siltaş Yapı'nın geçmişine bir bakalım. Nereden nerelere gelmiş, neler yapmış bir hatırlayalım istiyoruz bunu. Siltaş Yapı kurumsal tanıtım filmini izliyoruz efendim. İyi seyirler diliyorum. İnsansa bir yapı firması için önemli olan tek şey anı değerli kılan yaşam standartları oluşturabilmektir. Çeyrek asırdan fazladır devam eden başarı yolculuğunun rotası her zaman yenilik ve gelişim yönünde oldu. Sayısız firmanın faaliyet gösterdiği sektörde hayata dokunan, insan odaklı modern kent projeleriyle beklentilere cevap veren, tercih edilen bir yapı markası olmamızı sağladı. Siltaş olmamızı sağladı. İstanbul'un gelişen merkezi Kurtköy'de ilk konut projemiz Safir Park'ta kalabalık kent yaşamından soyutlanmış, yüksek yaşam standardı hedefimize ulaşırken yine aynı bölgedeki Teras Park'la huzuru yansıtan imza niteliğinde bir proje gerçekleştirdik.
İstanbul'un nezih semti Maltepe'de mavi ve yeşilin ahengini sunan Mavi Park, yaşam alanında derin bir nefes hayalimizi gerçekleştiren bir proje olurken, Kurtköy'de hayatın stresini geride bırakabileceğiniz Flora Park'la kent yaşamına doğal bir yorum kattık. İstanbul'un yeni gözde semti Pendik'te yükselen Nova Park, tamamen güven ve huzur üzerine hazırlanmış yeni bir yaşam tarzına cevap verirken, Siltaş Marina ile adaları kucaklayacağınız, her köşesinde ayrıcalığı hissedeceğiniz bir yaşam alanı tasarladık. Anı değerli kılan yaşam standartlarına bu sefer de geniş bir pencere açıp sonsuz deniz ve doğal güzelliğiyle adalar manzarasını günün her saati misafir edeceğiniz Siltaş Panorama ile Pendik'te standartların çok ötesinde yeni bir yaşam konsepti oluşturduk. Tüm bunları çözüm odaklı, gelişime açık ve daima yeniliklerin peşinde olan genç ve dinamik bir ekiple başardık. Modern ve insan odaklı kent anlayışıyla kaliteyi ayrıcalık değil, yaşam standardı haline getirdik. Vaat ettiğimiz tarihte gerçekleştirdiğimiz proje teslimleriyle güvenin tüm sakinlerimizle uzun süreli dostluğun adı haline geldik. Sektöre ve yatırımcısına değer üretme hedefiyle inşa ettiğimiz projelerimizde Forbes dergisinin İstanbul'un yüksek getirili kırk emlak projesi listesinde yerimizi aldık. Biz tecrübe, güven ve kalite temelli, odağına insanı alan yaşam standartları için çalışıp yaşama ve kente değer katan yapılarla bir yaşam kültürü inşa ediyoruz. Siltaş Yapı, kente değer katan yapılar. Evet, tanıtım filmimizi hep birlikte izledik. Bu güzel filmle hazır geçmişe gitmişken, şimdi de Siltaş Yapı'nın geçmişten bugüne gelen öyküsünü ve gelecek hedeflerini sizlerle ilk ağızdan paylaşmak üzere sözü Siltaş Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İhsan Özdemir Beyefendi'ye bırakıyorum. Buyurunuz efendim.
Kıymetli basın mensupları, şirketimiz için yepyeni bir başlangıç olan Siltaş Panorama'nın tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni projemize geçmeden önce sizlere kısaca iş dünyasındaki geçmişimizden bahsetmek istiyorum. Biz bir aile şirketiyiz. Tekstil sektöründe başlayan hikayemiz iş dünyasında kırk yılı aşkın bir geçmişe sahibiz. Üretim ve mağazacılık tarafındayken mağazalarımızın olduğu iş merkezlerini kendimiz inşa ettik.
iki bin on bir yılında ise tüm enerjimizi inşaat sektörüne yoğunlaştırma kararı aldık ve Siltaş Yapı'yı hayata geçirdik. O günden bu yana da kendimizi insan odaklı ve bulunduğumuz bölgeye değer katan yapılar üretmeye adadık. Şimdiye kadar Safir, Teras, Mavi, Flora, Nova Park ve Siltaş Marina gibi çok sayıda yeni nesil konut projesini inşa ettik. Güven ve kalite ilkelerimizden hiçbir zaman ödün vermedik. Bu sayede inşaat sektöründe de kısa sürede güvene dayalı bir ilişki geliştirdik. Her zaman hayattaki en değerli şeylerden birinin insanları mutlu etmek olduğunu inandık. Şirket olarak tüm faaliyetlerimizi öz sermayemizle gerçekleştiriyoruz. Ülkemize her geçen gün artan bir ivmeyle yatırım yapmaya devam ediyoruz. Çünkü biz Türkiye'mize, ekonomimize ve inşaat sektörünün geleceğine inanıyoruz. Ülkemize katkı sağlamaktan gurur duyuyoruz. Önümüzdeki dönemde de kente değer katan ve hayatı kolaylaştıran yaşam alanlarını tasarlamaya devam edeceğiz. Bizi tercih edenlere iyi ki Siltaş dedirtmeyi her daim sürdüreceğiz. Bugün de bu misyonla hayata geçirdiğimiz yeni projemizi sizlere takdim edecek olmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. Bu vesileyle verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim.
Evet, Sayın İhsan Özdemir'e çok teşekkür ediyoruz. Ve efendim müsaadenizle en heyecanlı ana geçiyoruz. Sizleri bugün bir araya geliş sebebimiz olan Siltaş Panorama projesinin tanıtım filmini izlemeye davet ediyorum. İyi seyirler diliyorum efendim.
Şimdi kapınızın yeşile, pencerenizin maviye açılacağı başka bir hayata adım atma vakti. Panorama, yoğun şehir rutininde hayatınız için hep istediğiniz ama ikinci plana atmak zorunda kaldığınız, özlemini duyduğunuz o yaşamı sunmak için tasarlandı. Panoramik adalar manzarasıyla günün her saatini keyifle geçireceğiniz, doğanın her tonunu kucaklayacağınız ideal bir yaşam alanı için en küçük detayların bile büyük özenle hazırlandığı, modern hayatın tüm gereklerini ve yeşili içine alan panorama, geniş iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir ve beş artı bir balkonlu, teraslı ve bahçeli daireler ile sizi başka bir hayata davet ediyor.
İstanbul'un gözde semti Yeşile ve denize komşu Pendik'te yükselen Siltaş Panorama, metroya dört dakika, Sabiha Gökçen Havaalanı ve T E M'e on dakika, E beşe iki dakika gibi merkezi ulaşım ağlarına yakınlığıyla şehir rutininde zamanınızı etkin kullanmanıza olanak sağlarken semtin en büyük kentsel dönüşüm projesi olmasıyla birlikte kent hayatına değer katıyor. yirmi üç bin metrekarelik alanda yüzde altmış beşi yeşil alan, koku bahçeleri ve egzotik sunumlu şelaleleri, LifeX zengin sosyal donatılarıyla ve eşsiz adalar manzarasıyla şekillenen panoramada kapınızı açtığınızda aradığınız her şey karşınızda. Yeni nesil bir sosyal yaşam deneyimi sunan Siltaş LifeX konseptiyle lüks misafir suiti ve toplantı odalarında konuklarınızı en iyi şekilde ağırlayacak sinema salonu, basketbol, voleybol sahaları, kafeler, kütüphaneler ve oyun parklarıyla sosyal yaşamın her yönünü aynı yerde farklı keyiflerle yedi yirmi dört güvenlik hizmetiyle yaşayacak, sauna, fitness merkezleri, havuzlar ve oyun alanları gibi zengin sosyal donatılara bir adım mesafesinde ulaşabileceksiniz. Bahçe, balkon, teras, dubleks daire seçenekleri, yeni nesil sosyal yaşam deneyimi, LifeX ve daha fazlası Siltaş Panorama'da. Kente değer katan yapıların mimarı Siltaş'tan Siltaş Panorama. Başka bir hayat.
Değerli basın mensupları, filmimizi hep birlikte izlemiş olduk. Filmimizin ardından şimdi ise adını Panoramik Deniz ve Adalar manzarasından alan Siltaş Panorama'nın detaylarını öğreneceğiz. Bu detayları paylaşmak üzere sözü Siltaş Yapı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Murat, Murat Özdemir'e bırakacağım. Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, her evresi farklı bir deneyim, bambaşka bir hayat vaat eden Siltaş Panorama projesini sizden dinlemek için sabırsızlanıyoruz ve sözü size bırakıyoruz efendim.
Teşekkür ederim Emrullah Bey. Değerli basın mensupları, değerli misafirlerimiz, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sizlere şirketimizin şimdiye kadarki en büyük projesi olan Siltaş Panorama'yı tanıtacak olmanın büyük heyecanını yaşıyorum. Gerçekten yaşıyorum yani. <laughs> Bu projenin bizim için anlamı çok büyük. Ama aynı zamanda bu projenin İstanbul için de anlamı çok büyük. Siltaş Panorama bir kentsel dönüşüm projesi ve Pendik'teki şu ana kadar en büyük kentsel dönüşüm projesi.
Sizlerin de bildiği gibi ülkemizin topraklarının yüzde doksan ikisi ve büyük sanayi kuruluşlarının merkezlerinin olduğu yüzde doksan sekizi deprem kuşağında bulunuyor. Kentsel dönüşüm bu anlamda en önemli gücümüz, umudumuz, çaremiz durumunda. Biz de projemizle kentsel dönüşüm hareketinin bir parçası olduğumuz için son derece mutluyuz. Projemizin sektörümüz için de çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi inşaat sektörü pandeminin etkisiyle önemli bir daralma yaşadı son iki yıl. Döviz kurlarındaki dalgalanmalar ve artan maliyetler konut satışlarını düşürse de iki bin yirmi bir yılı inşaat sektörünün toparlanma yılı olarak kayıtlara geçti. Siltaş Yapı olarak biz de öyle bir dönemde elimizi taşın altına koymaya, ülkemize, sektörümüze olan inancımıza büyük bir yatırımla imza atmaya karar verdik. Pandemi sonrasında böyle büyük bir yatırım ekonomimize, istihdama biraz olsun nefes alacak, sektöre ihtiyaç duyduğu dinamizmi getirmeye katkı sağlayacaktır. Attığımız bu adımla sektörümüzde olduğu kadar İstanbul'un da hayatına dokunmayı hedefledik. İşte tam bu noktada Siltaş Panorama'yı yoğun şehir rutininde hep özlemi duyulan o özel yaşamı tasarladık. Projemizin adını panoramik deniz ve adalar manzarasından alıyor. Bu nedenle Siltaş Panorama ile kapılar yeşile, pencereler maviye açılır diyoruz. Projemiz İstanbul Anadolu yakasının gözde yerleşim merkezlerinden Pendik'te konumlanıyor. Denize ve yeşile komşu olan bu proje önemli olan noktalara yakınlığıyla da ön plana çıkıyor. Şöyle ki Siltaş Panorama metroya dört dakika, Sabiha Gökçen Havaalanı'na on dakika, Adalara yirmi beş dakika, üçüncü Köprü ve bağlantı yoluna on dakika, E beşe iki dakika, T M'ye on dakika, T S M Köprüsü'ne yirmi beş dakika, Pendik sahile beş dakika, Pendik Marina'ya beş dakika, Viaport'a ise yalnızca on sekiz dakika uzaklığında bulunuyor.
yirmi üç bin metrekarelik alanda konumlanan projemizde yedi katlı ve on bir katlı olmak üzere on üç blok bulunuyor. Toplamda ise altı yüz elli konut, yirmi dört ticari ünite mevcut. Projemizin yüzde altmış beşi yeşil alan ve sosyal donatılardan oluşuyor. Panoramik deniz manzarası, manzaralı balkonları, havuzlu terasları ve bahçe katları ile Siltaş Panorama'nın huzurun adresi olmasını hedefliyoruz. Ayrıca hayata geçirdiğimiz LifeX konseptimiz ile yaşama ekstra konfor, ekstra kolaylık, ekstra keyif katan eksiksiz bir sosyal yaşam deneyimi sunmayı hedefliyoruz. Kısaca yaşam ekstraları olarak tanımlayabileceğimiz LifeX konseptimizde yüksek ağaçlarla ferahlık hissi uyandıran peyzaj düzenlemesi, bol yeşil alan, bisiklet yürüyüş yolları, süs havuzları, şelaleler, kamelya ve dinlenme alanları bulunuyor. Koku bahçeleri, koku bahçelerimizle etrafa yayılacak aromatik kokular ve şehrin içinde doğa ile iç içe huzurlu ve keyifli bir yaşam imkanı sunuyoruz. Tüm bunların yanı sıra LifeX konseptimizde iki adet lüks misafir süiti, sinema, maç keyifleri için cep sineması, PlayStation odası, toplantı odası, çocuk oyun parkları, servis bekleme odası, elektrikli araçların şarj edilebilmesi için şarj noktası, basketbol, voleybol ve tenis kortu olacak sahalar, kafe kütüphane, iki tane kapalı yüzme havuzu, iki tane fitness salonu, iki tane sauna, yedi yirmi dört güvenlik, sedye taşınabilecek asansörler de mevcut. Siltaş Panorama'da bahçeli, balkonlu, teraslı, bahçeli dubleks ve teraslı dubleks olmak üzere iki artı bir, üç artı bir, üç buçuk artı bir, dört artı bir, dört buçuk artı bir, yine aynı şekilde beş artı bir ve beş buçuk artı bir olmak üzere daire seçeneklerimiz mevcut. Daire seçeneklerimizin detaylarını tabii Erdinç Bey az sonra sizinle paylaşacak. Projemize otuz Mayıs iki bin yirmi iki yılında başladık. Hayırlısıyla ilk etabını yirmi dört ay gibi kısa bir sürede bitirmeyi hedefliyoruz. Projenin tamamını ise otuz altı ay gibi bir sürede bitirmeyi planladık.
Önümüzde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bizleri bekleyen uzun ve yoğun emek gerektiren bir süreç bulunuyor. Bu vesileyle tüm süreçlerimizde desteklerini bizden esirgemeyen Pendik Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çiğin başta olmak üzere tüm belediye yöneticilerine ve çalışanlara teşekkürü bir borç biliyoruz. Kıymetli de basın mensupları, değerli misafirler. Şirketimizin göz bebeği olan yeni projemiz Siltaş Panorama'nın lansman heyecanını bizlerle paylaştığınız için sizlere gönülden teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Murat Özdemir'e çok teşekkür ediyoruz ve şimdi sözü Siltaş Panorama'da lansman döneminde geçerli olacak özel kampanya ve fiyatlar konusunda bilgi paylaşımı için Siltaş Yapı Satış ve Pazarlama Koordinatörü Sayın Erdinç Tunç'a bırakacağım. Erdinç Bey, şimdi sırada en can alıcı kısım var sanırım. Bakalım kampanya kapsamında hayallerine kavuşmak için erken davrananları ne gibi fırsatlar bekliyor? Sizden dinliyoruz efendim.
Teşekkür ederim Emrullah Bey. Değerli basın mensupları, tekrar hoş geldiniz. Emrullah Bey'in söylediği gibi e, bugün toplantımızın en can alıcı kısmı e, Murat Bey'in projemizi gerçekten çok güzel bir şekilde anlattı. Hepimizin aklında muhtemelen aynı soru var. E, bu sebeple de sizi çok fazla meraklandırmadan Siltaş Panorama'nın e, satış koşullarıyla alakalı bilgilendirme yapacağım. E, öncelikle daire e, sayılarımız hakkında bilgi vermem gerekirse, projemizde toplam e, yirmi üç bin metrekare üzerine kurulu altı yüz elli konut, yirmi dört adet ticari ünitemiz bulunmakta. Bunların yüz dört adeti iki artı bir, dört yüz seksen beş adeti üç artı bir, elli adet dört artı birimiz var. altı adet de havuzlu, teraslı, kat bahçeli beş artı birlerimiz var. beş adet de e, dubleks dairemiz bulunuyor. Toplamda altı yüz elli daire ve yirmi dört ticari ünite. iki artı bir dairelerimiz yetmiş metrekareden başlayıp yüz on beş metrekareye kadar değişiklik gösteriyor. Açık ve kapalı mutfak alternatiflerimiz var iki artı birde. üç artı bir ve üç buçuk artı birlerin büyüklükleri yüz yirmi metrekareden başlayıp yüz yetmiş metrekareye kadar değişiklik gösteriyor. E, bu dairelerin de planlarına göre otuz farklı alternatifimiz var.
dört artı birlerin büyüklükleri yüz doksan metrekare. E, yüz doksan metrekareden başlayıp iki yüz yetmiş metrekareye kadar değişiklik gösteriyor. Bunlarda da yedi adet farklı planımız var, daire planımız. Bunların içerisinde dubleks ve e, teraslı bahçeli dairelerimiz de e, mevcut. Bir de çok özel olan beş artı birlerimiz var. Bunların e, altı yüz yirmi beş metrekareye kadar e, değişiklik gösteren metrekareli dairelerimiz var. Bu dairelerimizin de özelliği teraslı ve havuzlu olması. Şu an için lansman dönemindeyiz ve lansman döneminde şu an metrekare birim fiyatımız yirmi sekiz bin liradan başlıyor. iki artı birler için fiyatlarımız iki milyon ila üç milyon arasında değişiklik gösteriyor. üç artı birler üç ile altı, üç milyonla altı milyon arasında değişiklik gösteriyor. dört artı birler altı buçuk milyonla sekiz buçuk milyon lira arasında değişiklik gösteriyor. beş artı bir, beş artı birler ise dokuz milyonla on sekiz milyon arasında fiyat farklılıkları var. Projemiz gerçekten lokasyonu ve panoramik e, manzarasıyla çok özel bir konumda. E, biz bu projeyi tasarlarken çok uzun bir süreçten geçtik ve e, çok çalıştık. Güzel bir proje ürettik. E, tabii içinde LifeX, az önce Murat Bey'in anlattığı gibi LifeX konseptinin de sağladığı artı değerler var. E, bu değerler ve sayesinde ön satışta bir e, beklentimizin üzerinde bir satış söz konusu oldu. E, bundan da tabii ki büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bize güven duyan binlerce insanı mutlu etmek adına lansman dönemine özel bir kampanya hazırladık. Bu kampanya kapsamında da lansmana özel yüzde on indirim yapıyoruz müşterilerimize. Ee, ödemenin yüzde kırkını nakit alıp şirket bünyesinde yirmi dört aya kadar vade yapabiliyoruz. Tabii banka kredisi kullanmak isteyen e, birçok müşterimize de kamu ve özel bankaların alternatiflerini sunacağız. İnsanların doğru bir gayrimenkul yatırımı ile kazançlı çıkmalarını amaçlıyoruz bizim bu projede e, ve ev almak gerçekten bu hayatta verilebilecek en önemli kararlardan bir tanesi. Bu sebeple de hem oturum hem de yatırım için e, ev alan kişileri, daire sahibi yaptığımız kişileri asla pişman etmeyecek bir e, proje oldu. Siltaş Panorama projemiz.
Siltaş Panorama'yı ve bundan önceki projelerimizi her zaman incelikle planladık ve planladıklarımızı da eksiksiz olarak bugüne kadar e, uyguladık. Hayata geçirdiğimiz bütün projeleri de taahhüt ettiğimiz zamanlarda teslim ettik. Verdiğimiz bütün sözleri tuttuk. E, proje aşamasında gösterdiğimiz, gösterdiğimiz bu özeni bittikten sonra da tabii ki gösteriyoruz. Hiçbir zaman projeyi yaptık, sattık, bitti gözüyle bakmıyoruz. Çünkü e, biz e, daima Siltaş Yapı olarak yaptığımız projelerimizin arkasındayız. Bu nedenle de projemizde site yönetimini de Siltaş Yapı olarak üstleniyoruz. Hem garanti süreçlerini takip etmek amaçlı hem de site düzenini eksiksiz bir şekilde devam ettirmek amaçlı. Böylelikle her türlü ihtiyaca kısa bir sürede cevap verebiliyoruz. Bu projede de tabii Siltaş Panorama projesinde de bu felsefeyle devam edeceğiz. Çok kazançlı bir proje olacağına inanıyoruz. Herkesi buraya yatırım yapmaya ve ev sahibi olmaya davet ediyoruz. Bugün burada aramızda bulunduğunuz için sizlere tek tek teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok, çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.